Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere görüntüsü ve lezzeti şahane enfes bir pasta tarifim var. Ispanaklı pasta yapacağız hep beraber. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle ıspanak püremizi yaparak işimize başlıyoruz. Benim burada iki yüz elli gram kadar ıspanağım var arkadaşlar. Ben derin dondurucudan çıkardım. Kışın hazırlamıştım. Hem çok pratik oluyor arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Üzerine yarım su bardağı sütümüzü ilave ederek robotumuza koyduk ve şimdi püre olana kadar karıştırıyoruz. Püremiz hazır. Şimdi kekimizi yapabiliriz. Karıştırma kabına dört adet yumurtayı ve bir su bardağı şekeri ilave ettikten sonra mikser yardımıyla bir beş dakika şeker ve yumurtanın köpük köpük olması için çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, tam da istediğimiz bu kıvam. Bu kıvama gelene kadar çırpalım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. Yapmış olduğumuz ıspanak püremizi de ilave edelim. Ve şimdi hepsini mikser yardımıyla bir kere daha şöyle karıştırıyoruz ve bu aşamadan sonra mikser kullanmayacağız. İyice karıştıralım arkadaşlar. Ve şimdi üzerine iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu eleyerek ilave ediyoruz. Keklerinizde mutlaka arkadaşlar ununuzu eleyerek koyun. Keklerinizin çok daha güzel olduğunu göreceksiniz. Eliyoruz ve şimdi bir spatula yardımıyla şöyle güzelce harcımızı, unumuzu yediriyoruz. Ve bu esnada ben arkadaşlar fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Alt üst derece. Şöyle bir kıvam olacak arkadaşlar. Ben bu keki yapmak için şöyle dikdörtgen bir borcam kullandım arkadaşlar. Siz kare borcam da kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce sıvı yağ her tarafını bir fırça yardımıyla yağlıyorum ve kek harcımı içine boşaltıyorum.
Ve şimdi kekimi pişmesi için fırınıma göndereceğim. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birazcık sallıyorum ve fırınıma gönderiyorum. Şimdi fırınımda kekim pişerken ben de kremasını yapacağım arkadaşlar. Kreması için tencereme bir litre sütümü ilave ettim. Üzerine bir bardak şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı da nişasta ilave ettikten sonra karıştırıcı yardımıyla bakın şöyle kremamın pişmesini sağlıyorum. Ve piştikten sonra bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı ve bir paket vanilyamı da ilave ettikten sonra şöyle tereyağımı biraz erimesi için karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Kremam soğurken kekim bu arada pişti. Bakın fırından çıkardım. Biraz soğuması için bekliyorum. Soğuduktan sonra arkadaşlar ben şöyle bir duy yardımıyla, duyun arkasıyla delikler açarak şöyle şekil veriyorum. Birkaç santim arayla kekimin her tarafında böyle delikler açıyorum arkadaşlar. Bunu neden yaptığımı belki şu an anlayabil-, anlayamayabilirsiniz ama biraz sonra sizlere göstereceğim. Ve bu yaptığım, çıkardığım kekleri de bir kenara ayırıyorum. Şimdi soğuyan kremamı güzelce deliklerine de gelecek şekilde kekimin üzerine boşaltıyorum. Hepsini iyice boşaltalım. Ve spatula yardımıyla şöyle her yerini düzeltelim arkadaşlar. Ben dolapta soğuttum ve iki su bardağı sütle iki pakette krem şantiyi önceden çırpmıştım arkadaşlar. Şimdi soğuyan pastamın üzerine, daha doğrusu kremamın üzerine krem şantimi şöyle güzelce yayıyorum ve eşit şekilde her tarafına yayacağım ve düzelteceğim şimdi arkadaşlar.
Bu aşamada spatula kullandım. Şöyle biraz daha düz olması açısından siz de spatula kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce her tarafını düzeltiyorum. Ve şimdi ayırmış olduğumuz kek parçalarımızı da robotumuza atıyoruz ve yine bunu da çekeceğiz arkadaşlar. Evet, robotumuzdan keklerimizi de çektik. Ve şimdi düzeltmiş olduğumuz krem şantili pastamızın üzerine şöyle her yerine krem şantinin beyazı görünmeyecek kadar her yerine güzelce elimizle yayıyoruz. Ve dolabımıza kaldıralım arkadaşlar. En az birkaç saat donması için bekleyelim. Şöyle her tarafında düzeltiyorum. Evet, her yerini güzelce kapladım. Bakın, rengi de çok güzel oldu. İyice soğuttuktan sonra arkadaşlar pastamın son hali. Ve şimdi servis tabağına almak istiyorum. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel görüntülü bir pasta. Şiddetle tavsiye ediyorum yapmanızı. Eşiniz, dostunuz, çocuklarınız bayılacaklar. Bizim evde herkesin çok sevdiği bir pastadır ve dediğim gibi çok sık yaparım. Evet, şöyle güzelce düzelttim. Ve evet, şöyle çatalımla alarak sizlere de şöyle yakın çekim göstermek istiyorum. Bakın, kekiyle, kremasıyla, görüntüsüyle, lezzetiyle, tek kelimeyle şahane bir pasta oldu. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Benim için çok değerli biliyorsunuz. Bugünlük de benden bu kadar. Siz tarifimin son halini seyrederken sizlere veda etmek istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi o değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Benim için çok değerli. Bir dahaki değişik, pratik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.